Selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 21 Ağustos 2024 Çarşamba, görüldüğü üzere saatler 20.28 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Bahadır Kimya hissesi Bahkim olacak. Bahkim bugünü nasıl geçirdi, alanı satana AKD'si nasıl, istatistiki verileri ne durumda? Buna yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Bilindiği üzere dün ilk kez tavan bozmuş ve tavandan tabana gitmişti. Son derece hacimli bir gün geçirmişti. Dünü de taban kapatmıştı. Dün buna yönelik olarak kısa bir video çekmiştik. Bugün de yine içeride olan arkadaşlar var maalesef. O nedenle bir kez daha çekiyoruz. BIST 100 de bu arada bugün negatif geçirdi ve Bahkim de yine bugün tabana yakın seviyede gün kapanışı yaptı. 67 lira 15 kuruş seviyesinden %9,07 seviyesinde düşüş yaşadığını görüyoruz. Gün içerisinde görmüş olduğu en düşük rakam 66 lira 60 kuruş oldu. Taban görmedi ama tabana bir kademe iki kademe kala tabandan çevirdiler. Tabanın hemen üzerinden çevirdiler diyebiliriz. Gün içi görmüş olduğu en yüksek seviye 78 lira 80 kuruş oldu. O da görüldüğü üzere saat 12 dolaylarında hızlıca gidip geldiği seviye idi. Bugün yine bir hayli hacimliydi. Tüm borsada en hacimli 12. kağıt oldu. Bilindiği üzere Borsa İstanbul'da 600'e yakın hisse bulunuyor. Bu 600'e yakın hisse arasında 12. oldu hacim bakımından. Ağırlıklı fiyat ortalaması 71 lira 99 kuruş oldu. 72 lirada diyebiliriz kaba taslak. Bu ağırlıklı fiyat ortalamasının maalesef bir hayli altında kaldığını görmekteyiz. 67 TL'lik kapanışla ağırlıklı fiyat ortalamasının 5 lira kadar altında kaldığını söylemek mümkün, yaklaşık %7 seviyesinde. Hacmine baktığımızda 31 milyon 821 bin lot hacim yaptı bugün ise. Bilindiği üzere halka açık konumda 16 milyon lotu var. Bu lotların iki katı yani %200 seviyesinde hacim yaptığını görüyoruz. 31 milyon 821 bin lotluk hacmin TL karşılığı ise 2 milyar 291 milyon lira olarak gerçekleşti. Videonun başında da söylediğimiz üzere 2 milyar 291 milyon liralık hacim rakamı tüm borsada Bahkim paylarına en hacimli 12. sırayı getirdi bugün özelinde. Malumunuz olduğu üzere 51 lira seviyesinden halka arz edilmiş ve buradan başladığı borsa macerasına tavan serisiyle merhaba demiş ve 90 liranın üzerini görmüştü. 90 lira 25 kuruşa kadar gitmişti. Burada 82.05 olarak gösteriyor Google ama bu veri doğru değil. Siz de aracı kurumunuzdan bakabilirsiniz. Dün tavan açmıştı ve 90 Lira 25 kuruşa kadar gitmişti. Şurada görüldüğü üzere burada 52 hafta en yüksek seviyesi 82.05 gösterilse de bu veri yanlış. Şurada yani dün seans açılışında tavandaydı 90 lira 25 kuruşla ve ardından sert şekilde geri çekildiğini görüyoruz maalesef. Şimdi bugün gelen yeni bir kap bildirimi yok şirketten. O nedenle geçelim AKD'sine, bir AKD'sine bakalım. Bugün kim aldı, kim sattı, buna değinelim. Bahkim'de 21 Ağustos Çarşamba günü haftanın ortasında alım tarafında iş yatırımı görüyoruz. 431 bin lot ile. Vakıf yatırım 361 bin lot almış. Ziraat yatırım 141 bin lot almış. Garanti yatırım 81 bin lot. Gedik yatırım 72 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 475 bin lot dolayında alım yapmışlar. Satıcı tarafta Tera Yatırım yine ilk sırada. Yine diyorum zira dün de ilk sıradaydı. Tera Yatırım anımsanacağı üzere halka arz sonrasında elinde yaklaşık 2 milyon lot tutuyordu. Bunun bir kısmını dün satmıştı, bir kısmını da bugün sattığını görüyoruz. Deniz Yatırım 206 bin lot satmış. Meksa 174 bin lot, Trive 166 bin lot, Yapı Kredi 157 bin lot. Diğer aracı kurumlarda 360 bin lot dolayında satış yapmışlar. Görüldüğü üzere satıcı tarafı Tera Yatırım öncülüğünde daha değerli toplu. Alım tarafı ise daha çok iş yatırım, vakıf yatırım, ziraat yatırım, garanti yatırım gibi daha çok bireysel yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlar kümelenmiş ve genelde de terste kaldıklarını görüyoruz maliyetlerinden. Örneğin iş yatırım 72.98'de almış bugün. Vakıf 72.69'la, ziraat 72.59'la. Kapanışa baktığımızda 3 kurumdan da alım yapan yatırımcı grubunun maalesef terste kaldığını görmekteyiz. Diğer kalemine 475 bin lot gitmesi de yine kısmi negatif diyebiliriz. Kapanış tahtasında 67 lira 15 kuruş seviyesinde 27 bin lot alım emri beklediğini görüyoruz. Satış tarafının daha sığ olduğu göze çarpıyor. Aslına bakarsanız tabana yakın kapanış yaptığı için satıcı tarafı sığ şekilde ama alım tarafında bekleyenler de kademeye yazmayı tercih etmiş. Satış tarafından aktif şekilde alım yaparak tahtayı kaldırmaya çalışmadıklarını görüyoruz. AKD'si ve kapanış tahtasındaki durumu bu şekilde. Gelelim kritik soruya. Kritik soru nedir? Maalesef geliyor tarafımıza da dün alanlar, bugün alanlar. Hisse nerede durur, düşüş nerede durur, ne zaman toparlanır, yeniden yükselişe geçer mi sorusu. Şimdi arkadaşlar bu sorunun maalesef ki net bir cevabı yok. Sadece BAHKM özelinde değil, hiçbir hisse için yok. Şurada kesinlikle düzeltmesi durur, buradan geri yükselişe geçer ve benzeri gibi ibareler kullanmak hiçbir hisse için doğru olmaz. Bunu peşinen belirtelim.
İkinci olarak şuna dikkat çekelim. Şimdi 50 liradan halka arz edilmiş, 51 liradan halka arz edilmiş hisseyi 90 liraya geldiğinde, yani dün içine giriş yaparken, mal alırken, hisse alırken biraz temkinli olmakta fayda var. Yine sadece Bahkim özelinde demiyorum. Halka arz edilmiş hisse 2 katına gelmiş, 3 katına gelmiş. Direkt bizim yatırımcı korkusuzca içine atlıyor ve diyor ki tavan serisi buradan devam eder. Peki burada bir soru var. Ya etmezse? Etmediğinde görüldüğü üzere kısa sürede dün 90 liradan zirvesinden tavandan alım yapan bir kişi 2 günde kaybettiği paraya bakın. Yani 900 bin lirayla örneğin hisse aldığını düşünelim. Bugün kaldı 670 bin lirası. Yani 2 gündeki kaybı 230 bin lira. Dolayısıyla bu tip rakamları kısa sürede kaybetmemek için her hissede ne diyorum? Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e minimum bölün, yedek akçe ayırın, kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Her zaman iyiye odaklanıyoruz. Yani buradan tavan serisine devam eder, şuraya gider, burada satarım, kar ederim. Ama bir de bunun negatif unsurunun, negatif ihtimalinin her zaman olabileceğini göz ardı etmemek gerekiyor. Hele hele halka arz edildikten sonra tavan serisi yapmış hisselere giriş çıkış yaparken bu daha da önem arz ediyor. Zira bu hisseler daha volatil konumda. Peki bundan sonra ne söyleyebiliriz? Şimdi halka arz edildiği fiyat 51 liraydı. 90 liraya gitti. Buraya geldi. Ciddi bir düzeltme yapmış durumda. Buradan direkt döner yahut burada düşü durur demek açıkçası şu anda fazlaca iddialı olur. Burada söylenebilecek tek şey acizane benim açımdan şu. Düşmeye devam ederse düşüş oranı azalacaktır. Yani düşüş ivmesi azalacaktır. Az çok fizik görenler ne demek istediğimi daha net anlarlar. Yani ivme olarak dün taban oldu. Bugün %9 seviyesine düştü. Taban serisiyle devam etmeyeceğini düşünüyorum. Ama bu şu demek değil. Yarın itibariyle yükselişe geçer. Artık düşüş burada bitmiştir. Bundan bahsetmiyorum. Yani artık taban tabana ya da her gün %9, 9,5 seviyesinde düşmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü 50 liradan 90 liraya gitmişti ve köpüğünü 2 günde çok sert şekilde attırdılar. Köpüğünü sıyırmış oldular. Ama bu düşüş yeniden 60 liranın altına kadar yahut 55 lira seviyesine kadar devam eder mi etmez mi? Bunu elbette tahtaya ne seviyede alıcı gelecek, gelecek mi, ne hangi düzeyde alım başlayacak bu belirleyecek. Takasına baktığımızda şu anda bireysel yatırımcıların ağırlıklı olduğunu görmekteyiz. Ziraatte, vakıfta, halkta önemli bir mal var. Bunun yanı sıra Tera'da, yatırım fonlarında da yani kurumsal yatırımcıda da A1'de, Info'da mal olduğunu görüyoruz. Bu kurumsal yatırımcının tahtaya yeniden ne zaman alıma geldiği hissedeki düşüşü net olarak belirleyecek. Peki bireysel yatırımcıya düşen nedir? Videonun başında da söylediğim üzere parasını minimum 3'e 4'e 5'e ayırmak, kademeli alıma satıma riayet etmek, hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmamak, krediyle ve borçla mal almamaya özen göstermek.
Maraş depremlerinde dahi borsanın kapatılmadığını unutmamak. 3 gün üst üste taban yemiştik. Bu gibi ekstrem durumlar için mutlaka kenarda yedek akçe bulundurmak ve işlemlerine bu şekilde devam etmek son derece önemli. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.